Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, Bonnie'nin İKARUS Bonnie'yi alıp deneme maçlarını geç, e, dene, deneyeceğim. Hemen maçımıza başlayalım. Evet, maçımız başladı. Bu arada adımı değiştirdim. E, çünkü Ninja çok isimli biriler vardı. Lan ben nasıl söylüyorum ya? Tamam, iki iki sıkıntı yok. Tamam hadi. Ali'yi aldık, tamam. Ah be. Tamam. Tamam be. İki sayı aldık herhalde. Hop şöyle, tamam güzel. Hop. Hadi Kenji. Helalsin lan. Tamam. Tamam güzel şu an. Hadi. Hop. Aldım onu. Hop. Hayır.
Dondu.
Tamam. Topu alayım şöyle. Nasıl değmedi ya. <clears throat> Can dolduracağım. dokuza on hadi. Yeniyoruz. Abi. Hop şöyle, tamam bitti maçımız. Evet, e, gördüğünüz gibi e, mücadeleyi kazandık. Hemen al diyoruz. Şöyle Ender. on kredi. Bir tane daha Ender. Süper Ender yüz para. Evet, al diyoruz. E, gördüğünüz gibi kazandık. E, aldık İKARUS Bonnie'yi. E, şimdi seç diyelim. Evet. Şimdi hemen gelelim Bonnie'ye. Evet. E, şu an aldık kostümü. Şu an iki üç maç deneyeceğim. E, tek hesaplaşma açayım. Evet, hemen deneme maçına geçelim. Evet, maçımız başladı. Duruşu falan çok güzel. Oo, animasyonu falan da güzel. Şöyle eşe vurayım. Ee, çünkü ama atışı falan çok iyi bu arada. Şöyle tamam. Bir yanda gelirse şöyle. Tamam. Şunu tamam güzel. Şöyle hop hop. Evet, aldım bunu. Bakayım şöyle. Oo, bunu da güzel vuruyor. Yani güzel kara e, güzel kostüm olmuş yani. <clears throat> Böyle kanat falan var dışarında. Güzel yani. Şöyle şurada kod gördüm.
Birbirlerini öldürmüşler. Hemen yükleri almayalım. Şöyle tamam güzel. Şöyle. Şöyle. Şöyle atladım. Tamam. Şuraya geleceğim. Şöyle. Tamam, güzel animasyonları falan var. <clears throat> Güzel gidiyoruz. Yani ultisi falan çok hoş. Ee, vuruşu da çok hoş. Baksanıza. Böyle bir yol çizgisi falan var. Yani güzel. Şu yukarıda El Primo var. Oraya doğru gidelim. Şöyle yok. O Ali. Hop. Tamam, sıkıntı yok. Gelsin bana. Dur bekle arkadaşlar, sakin. Yük alırsa çok güzel olur. Tamam. Tamam, bir tane vurma şansım oldu. Şurada açı alacağım. Yapma. Evet. Ee, ikinci olduk. Diğer maça geçelim. İkinci maçımız başladı. <clears throat> Bu arada Ali'yi aldım. Yarın onun da deneme maçı gelecek. Şöyle tamam. Şöyle alırım ben bunu. Şöyle hızlansam. Aşağı kaçacak. Hadi tamam. Ee, Amber. Tamam. Şöyle bekleyelim. Şöyle. Tamam, al yükü. Yapma, tamam. Ulti kassam alırım bu arada. Ne oldu ya? Bug'a girdi sanki. O Ali yine. Yapma. Tamam, ulti kastım. Sıkıntı yok. Bu arada Amber her yeri kapladı. Şöyle gitmiş gibi yapayım. Belki harcar hepsini. Oo, her yeri doldurdu. Hop şöyle şunu alırım. Tamam. Hop şöyle yaptım. Tamam. Tamam. Ee, son anda beşinci olduk. Bir daha maç atalım. Evet, üçüncü maçımız başladı. Hemen yükü alalım. Şöyle aksesuar kullanacağım çünkü çok yavaş oluyor. Tamam. Yani dışı falan da güzel. Şöyle Lily geliyor. Tamam. Şu iki yükü alırsam çok güzel olur bu arada. sekiz bit. Tamam. Şu. Hop tamam. Hop.
Şu an ne olduğunu bilmediğim için arkadaşlar. Ee, tamam şöyle gidelim. Şurada tamam. Şu an sıkıntı yok. Tamam. Lili'nin aksesuarı var. O yüzden atlamayacağım. Şu anlık sıkıntı yok. Tamam. Tamam, sıkıntı yok şu an. Hadi tamam, güzel aldım. Bu da gelsin. Hadi. Tamam hadi. Tamam, onu da güzel aldık. Şöyle dönüşelim. Tamam. Yani en iyi kostüm olabilir. Şöyle gel. Atlayacak. Hadi. Of. Evet arkadaşlar. Aldı. Ee, evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni e, izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.